Tabii bu e, sekiz sene sonra e, yapılan e, C H P liderinin ilk defa resmi olarak e, işte Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etmesi ya da işte AK Parti Genel Başkanı olarak ziyaret etmesi önemli olduğu için burada bir C H P açısından kamuoyunun, kendi kamuoyunun yönetilmesi de gerekiyordu. Yani düşünün, seçimlerin hemen arkasından Sayın Özgür Özel işte çeşitli röportajlar verdi, çeşitli açıklamalar yaptı ve o açıklamalarına baktığımız zaman yeni dönemde hem iktidarla hem iktidar partisiyle hem Cumhurbaşkanımızla ilişkisinin çerçevesini çizdi. Mesela ben dedi görüşeceğim dedi, e, makama saygısızlık etmeyeceğim dedi ve burada Sayın Kılıçdaroğlu döneminden farklı olarak bir siyaset izleyeceğini gösterdi. Şimdi bu e, Sayın Özgür Özel bu açıklamaları yapınca özellikle C H P'ye yakın medya, kamuoyu oluşturucuları, e, C H P elitleri ve e, Kılıçdaroğlu'na e, yakın olan e, bazı ekipler dediler ki, Kılıçdaroğlu kendisi de bir tweet atarak bunu gösterdi. Yani e, Cumhurbaşkanı ile ya da e, Sayın Erdoğan'la müzakere edilmez, mücadele edilir gibi böyle üstten bir e, söylemde bulundular. Tartışmayı farklı bir yöne çekmeye çalıştılar. Şimdi Özgür Özel açısından baktığınızda aslında seçimden sonra o açıklamalarından farklı olarak kendi tabanına yönelik olarak da, kendi medyasına yönelik olarak da bazı konu başlıklarını gündeme getirmesi gerekiyordu. Yani bunlardan birisi uzun süredir işte C H P'nin de dile getirdiği e, tutuklular meselesi. Yani evet, AK Parti Genel Merkezi'ne gidiyorum, Sayın Erdoğan'la görüşüyorum ama yani e, görüşmemin içeriğine baktığınızda önemli konular, kendimizin e, parti siyaseti olarak ileri sürdüğümüz konuları görüşeceğiz diyerek bir anlamda kendi kamuoyunu da yönetmeye çalışıyor. Aslında bu seçimden sonra ilk ziyaret olduğu için burada e, hem e, yeni dönemde siyasetin yön ve yönelimiyle ilgili hem de Türkiye'nin e, belirli meseleleriyle ilgili iki e, genel başkanın, Cumhurbaşkanımızla Özgür Özel'in görüşmesi normal. Burada mesela Cumhurbaşkanımız açısından anayasa konusu, dış politika konusu, terörle mücadele vesaire bunlar konuşulacaktır. Bunların konuşulması da gerekiyor. Diğer taraftan da e, Özgür Özel de bu konular bu konuları konuşmakla birlikte aynı zamanda kendi tabanına yönelik olarak da kendi işte kendine yakın medyadaki tartışmaları da yönetme açısından C H P'nin bugüne kadar gündemde tuttuğu konuları ben gittim Cumhurbaşkanlığıyla konuştum ve önümüzdeki süreçte işte tekrar ziyaret etmemin ya da siyasetimin çerçevesi burada Cumhurbaşkanı'nın verdiği cevaplar üzerinden şekillenecek gibi de bir kamuoyu oluşturmaya çalışacaktır. Bence bunun, yani meselenin daha çok tutuklar üzerinden gündeme gelmesinin nedeni bu diye düşünüyorum ben.
Bununla beraber e, bir yandan da üzerinde durulması gereken hususlardan bir tanesi şu belki de, özellikle Özgür Özel buraya gelmeden önce kendi tabanını biraz fazlaca bir hareketlendirmeye çalıştı. Yani gidiyoruz, yapıyoruz, görüşüyoruz, ediyoruz. Bunu daha önceki genel başkanlar da yapabilirdi. AK Parti'nin kapısı aslında diğer C H P'li genel başkanlarına kapalı değildi. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok defa belli başlı konularda tarafların bir araya gelip konuşabileceği noktasında mesajlar da verdi. Ama bir önceki genel başkan kendi siyasetini sanki görüşmem, gitmem, desteklemem, onaylamam söylemler üzerine kurmuştu. Şimdi bu Özgür Özel'e ne kazandıracak?
Ya şimdi şöyle, Kılıçdaroğlu sonuçta bir siyaset tarzı geliştirdi. Özellikle hem AK Parti ile hem iktidar partisi ile hem de Cumhurbaşkanımıza yönelik olarak daha sert bir siyaset, daha kutuplaştırıcı bir siyaset izledi ve işte iki bin ondan itibaren on üç farklı seçimde benzer sonuçları aldı. Yani işte yüzde yirmi beşi geçmeyen bir C H P siyasetini gördük burada. Dolayısıyla büyük ihtimal Özgür Özel ve Özgür Özel'le birlikte siyaset üretenler, C H P'nin e, gelecek dönemde siyasetinin nasıl olması gerektiğini tartışanlar şöyle bir varsayımdan hareketle yeni dönemde siyasetlerini geliş, e, geliştirmeye çalışıyorlar. Yani Sayın Kılıçdaroğlu çok sert, çok kutuplaştırıcı bir siyaset izledi. Cumhurbaşkanına yönelik olarak, ailesine yönelik olarak, e, AK Partililere yönelik olarak çok ağır e, hakaretlere de e, varan e, cümleler kullandı. E, böyle baktığı zaman C H P, yani siyasetinde bir gerçekliği var. O gerçeklik de şu: bugün e, Cumhurbaşkanımız e, işte yirmi iki yıldır iktidarda, bu seçimleri saymazsak ondan önce on yedi seçimleri kazanmış ve neredeyse toplumun e, farklı dönemlerinde yüzde altmış, yüzde altmış beşine yakın kesimlerin oyunu almış. Şimdi bu şu demek, yani evet farklı seçimlerde farklı partilere oy veren seçmenler var ama öbür taraftan da en az bir kere Cumhurbaşkanı'na oy vermiş e, önemli bir seçmen kitlesi var. Şimdi siz bu seçmen kitlelerinin siyasete yönelik olarak, siyasal partilere yönelik olarak ne düşündüğünü öngöremezseniz işte yüzde yirmilerde, yüzde yirmi beşlerde sert siyasetle kalırsınız. Şimdi burada az önce söylediğim gibi C H P büyük ihtimal yeni bir siyaset üretmeye çalışıyor. O siyaset de şu, yani biz bugüne kadar örneğin Erdoğan'a oy vermiş seçmen kitlelerine ulaşmazsak, Türkiye'de daha muhafazakar, daha mütedeyyin seçmen kitlelerine ulaşamazsak yüzde yirmilerde, yüzde yirmi beşlerde kalırız e, diye düşündüğü için burada yeni bir siyaset deniyor. Yani eski usul siyasetlerden vazgeçerek bir siyaset arayışında. Ama bu şu demek değil, yani bundan sonraki süreçte Özgür Özel seçimden bugüne evet bir siyasal söylem geliştiriyor ama öbür taraftan da bunun bu siyasetine yönelik olarak da epeyce bir kendi medyasında, muhalefete yakın medyada ağır e, cümleler kullanılıyor. Yani e, tamam e,
Nebi Bey, ben hemen bir